Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta nasıl 10 tane ücretsiz ödül alınır onu göstereceğim. Ve içinde paylanço bile var. Hepimizin hayali olan o paylanço. Şöyle geliyoruz. Buradan YouTube'a giriyoruz arkadaşlar.
Because you know.
Buradan buraya Pixel Tilki Tilki aldım. Lumi Finks Brawl Talk yazıyoruz. Şuradaki videoyu tıklıyoruz. Daha fazla tıklıyoruz ve daha fazla tıklıyoruz. Burada linkler var. Bir dakika, şu videoyu durduralım. İlk linkimize bakalım nasıl bir şeymiş. Şöyle. Ben de merak ediyorum. Ben de deneyeceğim ilk defa. Brawl Stars'ta ödülünü al. Brawl Stars. Arkadaşlar, bunun için Brawl Stars yüklü olması gerek. Kesinlikle dolandırıcı değil. Ve ilki böyle bir haritalı sprey. Böyle ondan sonra gelelim. İkinci ödülümüz için şuraya tıkla. İkinci link tıklıyorum. Burada ne veriyor? Evet, gördüğünüz gibi paylanço verdi. Hepimizin hayali olanı verdi yani. Bazılarınız çok paylanço istiyor. Benim sayemde alabileceksiniz. Link 3. Böyle ödülümüz. Bu Brawl Stars simgesi. 2017 simgesi olması gerek. Ve link 4'te miydik, 5'te miydik? Link 4'teydik sanırım. Ben karıştırmadım. İnşallah ve 100 altın verdi. Gördüğünüz gibi. Şimdi link 5'teyiz. Link 5'te acaba ne veriyor? Bakın simgesi. Evet, böyle bir rozet verdi. Piu piu yapıyor. <laughs> Şöyle gelelim. Diğer ödülümüzü almak için arkadaşlar. Link 6. Bunun sayesinde siz de böyle ücretsiz ödüller alabilirsiniz. Ve böyle bir rozet verdi. Ama bu o kadar beğenmedim bunu arkadaşlar. Bu o kadar da güzel değildi.
Abi birazcık oynayabilir miyim?
Ne rüzgar ya. Evet. Diğer ödülümüzü alalım. Evet. Diğer link ödülümüz de link yani. O da şeydi. Dinozordu. Dinozor şeydi. Link 8'e bakalım.
Şöyle ala bastım. Ve böyle bir profil simgesi verdi. Çok güzel. Ben aşırı beğendim bunu. Link 9. Şöyle. Böyle bir büyük top verdi. Şöyle link 10. Şöyle bir bastım. Ve bundan ne veriyor? Böyle bir profil simgesi. Ben hemen ayarlayayım. Şöyle buradan bunu seçelim. Buradan bunu. Brawl Stars şeyi. Buradan da paylançoyu seçelim. Arkadaşlar böyle
Let's go!
Şöyle gelelim. Tamam, böyle iyidir arkadaşlar. Bir dakika. Rozetlerimizi de şey yapalım. Bir dakika dur. Şöyle gidelim. Bunu koysam bence daha iyi. Bunu koyalım arkadaşlar. Neyse. Şimdi pinlerimizi değiştirelim.
Let's do this.
Neredeyse
Let's go!
Şöyle yapalım. Arkadaşlar bunu mu alayım yoksa bunu mu? Bence bu daha güzel gibi gözüküyor. Böyle yüzlü rozetleri de ben çok seviyorum. Bence bu daha iyi arkadaşlar. Şöyle.
Let's go!
Rozetlerimiz de güzel. Bir de 47 şöyle 47 çekiliyor. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.